La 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 la, çok sıkıldım ya. Keşke odamda azıcık kelebekler olsaydı. Hmm, keşke odamda kelebekler olsaydı. Ama yatağımda da bunlar çok güzel duruyor.
Babacığım.
Efendim?
Ya güzel kızım, benim birazcık işim var. Şu kutumu tutar mısın? Birazdan gelip senden alacağım, tamam mı?
Evet.
Ama sakın açma bak. Açmaman lazım kızım, tamam mı?
Tamam.
Sakın açmayacaksın. İçinde çok önemli, benim için çok değerli şeyler var. Birazdan gelip senden alacağım, tamam mı güzelim?
Tamam babacığım, birazcık ağırmış.
Evet, birazcık ağır, açmama, tamam güzelim?
Tamam.
Hadi ben gidiyorum şimdi, geleceğim birazdan.
Ya çok merak ettim, acaba içinde ne var arkadaşlar? Aç, açalım mı? Yok açmayalım, belki babam kızar. Çok merak ettim. Acaba içinde ne var? Neyse ya, ben bunu bir yere koyayım. Şuraya koyayım. Ben de azıcık koyayım, azıcık serinleyeyim. Oh, çok serinledim. Oh, çok da serinledim. Birazcık döneyim ben şurada. Bak. Arkadaşlar ben çok merak ettim. Acaba bir bakayım ne olacak ki? Bir açıp bir de kapatırım. Çok merak ettim ya. Hadi açalım. Bekle, ilk önce bir bakayım. İçini bir açayım. Aa, kelebekler. Bir tanesini tutmak istiyorum. Kelebekler. Hemen şunu koyayım. Aa, ne kadar güzel. Elimi korktu bir tanesi. Tamam, şimdi yakalayayım. Ah, bir tanesini tuttum. Hemen şunu kapatayım. Çok güzel olacak. Ah, yakalayamıyorum. Ah, bir tanesini yakaladım sanırım. Evet, yakalamışım. Hemen kapadım. Bunların hepsini kutuya koymam lazım. Yoksa babam bunu çok güzel. Ah, bir tane daha yakaladım. İşte aldım. Eh, sonuncu kelebeği de son anda yakaladım. Şimdi kaçmamaları için bunları da kutuya koyuyorum. Tüm kelebekleri yakaladım. Yaşasın. Evet, şimdi bunları koymam lazım. Bir daha babamın sözünü dinlemem lazım. Arkadaşlar siz de babanız bir şey alınca babanızı beklemelisiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.